Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasıl gidiyor hayat? İyisiniz inşallah. Kedilere mama almayı unutmuşuz. Bayat bir ekmeğim vardı. Mamaları var ama sabah için saklıyorum onu, yaş mama. Şimdi sütle ıslatıp versem, sütle suyla böyle yerler mi acaba? Bilemiyorum, deneyeceğim az bir şey. Çocuklar da çok seviyorlar. Allah'ım, kızlar için özellikle öz- güzel bir şey oldu da Mehmet çok mıncırıyor hayvanları. Onu Mehmet'e yaklaştırmıyorum çoğunlukla.
Bırak lan.
Kızıyoruz ama yine de söz dinlemiyorlar.
Şimdi ben bastonla geliyorum.
Şimdi çay suyumu da koyayım.
Sizi merak etmeyin.
Akşam çayımızı içelim.
Kedilerin elinde ne var biliyor musun? Baston.
Çamaşır elleme.
Kuru mamaları vardı ama o da bitti.
Ne oluyor bakayım? Bu sefer uzun baston getirdim he.
Anne de ilk gün geldiğinde kemik getirmiş yavrularına.
Baksana kediye.
Yememiş, bir de onlar, onlar yesin diye bekliyor başında. Minicikler onlar da daha az büyüsünler, hele avuca gelsinler, daha çok küçücükler.
Cuma çık oradan.
Şimdi dışarıdaydık, eve yeni girdik. Benim kendi annem fizik tedavi görüyor. Doktoru yatış vermiş, onu ziyarete gittik. Burada bizim tepe üstünde. Oradan geliyoruz. Rabbim şifa versin nerede varsa, hasta, hastanede, evinde şifa bekleyen herkese Rabbim şifa versin. Kettle'ı açtım az, onun sesi çıkıyor. Dışarıdan gelen elini yıkasın hadi bakayım beyefendi. Mıncıklıyor kedileri.
Al o tabureyi.
<laughs>
Gel bakayım. Bunu kalemi niye tutuyorsun oğlum? Sonra alırsın gel.
Anne.
Sabunla elini, sabunla, köpürt köpürt.
Anne, anne, anne. Anne. Yedi veren ne demek?
Ana.
Ne bak? Bak anne el üstü duruyor.
Ya patilerinin ayağının üstünde duruyor. Şöyle. Çocuklar pilav bırakmış az da onu karıştırdım.
No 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 no.
Kalemi nerede?
Mamalarına. Öbürü de burada.
Hayır, pençe yok. Değil mi gider?
Akşam olmuş, ışıklarımız yanmış bizim de.
O zaman.
Anne onlar neden hemen doluşuyor?
Sıcak ama.
Hı. Bakıyorlar.
Gel sen buna gel gel.
Ben çok sevdim.
Gel.
Anne geldi.
Sen annesi oradan yesin.
Alaca geldi. Anne siyah beyazın adı şey Bon
Gel. Gel şuraya gelin gel.
Beşiktaş boncuk, diğer kişinin
Öbür kediler geliyor gel. Gel.
diğer kişinin adı da abla diğer kişinin adı Yaramaz neydi?
Gel. Gel anneden yeme gel seninki burada. Gel. Kraker kraker. Kraker gel.
Yaramaz kraker. O kraker değil.
Kraker. Ye.
Yaramaz kraker.
Anneyi sevelim. Anneyi de... Dur onlara da verelim. Onlara da verelim. Dur.
Kim ki? Gözlem uzun, küçük kuyruk.
Kuyrukları elleme. Gel. Ha, bizim Mehmet'in Saramuk kedisi de geldi bunların yanına. Gel gel seninki burada gel. Saramuk gel. Gel.
Alacık.
Herkes payını alsın istihkakını. Akşam yemeğine. Kedilerin mamasını verdik. Yiyorlar. Şimdi bulaşık makinamız.
Artık bir tane kedimizden iki tane, bir tane yavrumuz daha var. Bir tane de annemiz var.
Evet. Şimdi makinamız temizdi. Onu yerleştiriyoruz. Burada bir tane daha kedi var.
O da Mehmet kedi.
<laughs> Ne var ağzında?
Mehmet insan kedi.
Bu ara böyle bir huy edindi. Yemiyor, yutmuyor, ağzında tutuyor.
Ve ve Mehmet bir keresinde bir keresinde kuş yemi yedi.
Yiye- yiyecek olduğu şeyi. <laughs>
Hatırlıyor musun?
Tadına bakmıştır canım, yememiştir.
Yani.
Ağzındaki ne şimdi? Ver onu bana. Yemiyorsan. Yemiyorsan ver. Yut o zaman hadi.
Ne yiyecekler?
Bulaşıklarımızı topladık. Şimdi çayımızı da demledik.
Elma nerede?
Birazdan çay içeriz.
Anne burada hiç elma yok.
Nar almıştık. Onu ayıklamak istiyorum. Hüma neydi bunun bilmecesi? Hadi.
Manavdan aldım bir tane, açtım içini bin tane.
Evet. Ta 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 tam. Bu şimdi bir tane. Bir tanecik nar. Bir tane almadık ama biz iki tanecik aldık. Şimdi nar ayıklamanın kolay yolunu, kolay yolunu göstereceğiz efendim.
Çözümünü yapacağız.
Ben yani ben böyle bu şekilde ayıklıyorum. Ben göstereceğim şekilde böyle kolayıma geliyor. Taneleri de daha kolay ayrılmış oluyor.
Ben bir ya. Ve annemler hiç meyve almamış, benim sevdiğim meyve.
Hmm.
O da elma.
Var en altta, sen onu görmedin. O küçük elmalardan.
E ben görmedim. Neden söylemiyor?
Çekmecede.
Evet, çarşıdan aldık bir tane, eve geldik bin tane. Şimdi güzelce narımı yıkadım. Ben böyle kolayca ayıkladığımı düşünüyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Altından ve üstünden yuvarlak olarak kesiyorum. Kestiğimizde zaten bu tepelerden göreceksiniz. Damarlı damarlı yerleri meydana çıkıyor. Bölüm bölüm olduğu. O bölümlerin olduğu yerden ince, çok böyle tanelere değmeden ince ince, kabuğunu ince bir şekilde dilimliyorum. Zaten görüyorsunuz beyaz o zar var ya içerisinde. Zarları meydana çıkıyor o iki tepeden kestiğimizde. Böyle tanelerine değmeden ince bir şekilde kabuğunu kestiğimizde şimdi birazdan göreceksiniz ki kolay bir şekilde ayrılacak. Aynı portakal dilimler gibi. Ben her zaman böyle tercih ediyorum. Taneler büsbütün çıkıyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun.
Bir şey diyeceğim. Bugün narlarımızı annem yaptı. Tabaklara paylaştırdı. Kaşıkları koydu. Ben de size bir bilmece. Bana sorun. Narın biliyorum ama o bilmeceyi. Size diyorum.
Akşamüstü çaldı saat.
Siz narın bilmecesini biliyorsanız deyin.
Yoruma mı yazsınlar? Ne, nedir?
Nedir?
Hüma size soruyor şimdi. Şimdi Buraları duy...
Ben diyeceğim.
Hı, Hüma size soruyor izleyiciler.
Eve gel. Manavdan aldım bir tane, açtım içini bin tane.
Heh, biliyorsanız yazın bize. Hüma için.
Ne diyeyim? Ben diyorum nar.
Evet. Sen bildin.
Ne?
Sizin için söyledi Hüma bunu.
Ben ne, ne dedim?
Sen de dedin, evet.
Ne? Yemek. Dedim.
Servis edebilirsin Hümacığım. Babaanneye, ablaya.
İlk önce bunlar.
Hüma sevmediği için ona bölmedim.
Mandalina.
Mandalina mı yiyeceğim? Tamam. Ver suyunu dolduralım.
Anne babam yem. İşte bugün küçük anne ve küçük ikililerimizi bayılıp besliyoruz.
Efendim tekrardan günaydınlar.
Neden?
Hayırlı sabahlar. Hüma Hanım okula hazırlandı. Anne kedimizi doyuruyoruz. Yavrular da burada. Yepyeni bir günden herkese selamlar.
Kavga etmeyin daha. Anne bak çok tatlılar. Anne.
Mehmet de uyanmış.
Anne gel gel, kedinin kulağını gösterelim.
İyileşmiş değil mi?
Oraya tüy mü çıkacak?
Mehmet. Mehmet.
Anne oraya tüy mü çıkacak?
Evet.
Oraya şu şu şu
Mamalarını yesin anneciğim, elleme. Bak öbür kedi geliyor bak.
Mehmet kov.
Onlar, onlara ileri döktük. Görmediler mi acaba? Onlara merdivene döküyorum. Onların yanına gelmesinler diye. Hadi okul vakti. Hadi çantamızı alalım. Suyumuzu dolduralım. Hüma suyunu doldurmadım senin. Biz okula gider. Hadi bakalım.
Anne Mehmet o kadar büyük çanta almasaydı.
Yok yok, tam ona göre. İçinde bir şey yok. Sadece yedek kıyafet koydum.
Eleme.
İn hadi gidiyoruz, evet.
Mehmet okula gidiyorsun.
Kedicikler doydu. Çamaşırlarım vardı. Onları topladım.
Mehmet okula gidiyorsun. Uy.
Hadi Hümacık. Nisa'cığım geliyorsan hadi sen de. Pijamalarını katladın mı anneciğim?
Görüşürüz pisi pisi. Anne bunun bağısı çözülmüştü.
Tamam, bağlarım.
Anne bunun bağısı çözüldü.
Şunu almıştım annemden. Tuttu herhalde. Üçü de canlandı. Ama şöyle yaprakların uçları kurumuş. İnşallah tutar.
Bit bit bit. Ne yaptı biliyor musun bana? Ne? Şimdi miyavlıyorlar. Balkona çıktım. Aş Anne. Benim
Tutuyor.
Ana babam ölmemiş. Babam ana babam ölmemiş.
Gelir şimdi.
Ben öldüm. Aa Yavuz. Babam geliyor. Bak Mehmet de okula gidiyor Yavuz.
Mahalleyi uyandırmaya gerek yok. Ne bağırıyorsun sabah sabah?
Yo. Yo yalan.
Okul servisi kalkıyor. Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Saat ne çabuk geçiyor. Hemen akşam oldu.
Anne hemen saçımı getirsene.
Hastaneye geldik.
Anne bak saçım.
Anneannemizi ziyarete.
Göstereyim mi? Anne Mehmet başka şeye basıyor. Mavi. Takma saç.
Basmıyoruz bir şeye. Geldik kata. Yavaş koşmuyoruz. Gir buradan. beş, beş numaralı oda. Burada ilerle, ilerle, ilerle. İleride. Koşmuyoruz. Hastane burası. Şş, basma Nisan. <laughs> Çocukları da getirdim bu sefer. Anneannemizi görmeye. Fizik tedavi doktoru yatış vermiş anneme on beş günlük. Hayır anneciğim, beş numara, beş, beş, beş. Koşmuyoruz, sessiz oluyoruz. Şşş. <laughs> beş, beş, beş numara. Ziyaretimizi yaptık. Şimdi güvenlikler bizi kovmadan beş dakika verdi çünkü çocuklarla fazla kalmayın dedi güvenlik.
Anne basayım mı?
Bas bas.
Bu açıldı.
Sağ taraftaki öbürüne bas.
Birisine basabiliyoruz. Koşun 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 koşun. Kaçak kaçak kaçak. Ya be!
Sıfıra.
Sıfır. Şimdi nereye basıyoruz? Buna.
Şunu kapat.
Evet, kapamadım.
Tamam.
Evet. Asansörde kalalım, zıplamak istiyorum.
İniyoruz. Ay asansörde korkuyorum ben. Ay indik.
Şu kapak açılıyor mu?
Merdivenle de inebilirdik. Ziyaretimizi yaptık. Şimdi eve geçeceğiz.
Anne buna basarsan.
dokuz Kasım doğum günümdü. Maksat doğum günü kutlamak değil, pasta yemek olsun. Sanki sürpriz yapmışlar gibi böyle hazırlıklar falan filan. Nisoş'um doğum günü pastamı getirdi. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Geçirdiğimiz bir sene için şükür edelim, dua edelim ve birlikte geçireceğimiz yeni sene için dualar edelim diye hep beraber şöyle pastamızı kestik, mumları üfledik. Ama Hüma o gün zaten rahatsızdı, hastaydı, hiç keyfi hali yoktu, biraz da ateşi yüksekti. İçimden hiç kutlamak gelmedi doğum günümü ama yine de böyle Salihli Salih kızlar pasta almışlar. Şöyle hazırlık da yaptık. <laughs> Nisoş'um kamera çekiyor mu diye bakıyor.
Anne bir şey
Hep beraber üfleyelim, hatıra kalsın dedim. Hüma'nın yüzünden anlaşılıyor zaten nasıl olduğu. Ama sonra babaannesi de rahatsızlandı. Biz hep beraber Ma ile hastaneye gittik. Serum takıldılar. Evden çıkmadan herkesle bir hatıra fotoğrafı çekildim. Annemi ziyaret etmiştik ama şimdi biz hastanelik olduk. Büyük elmasla küçük elmas ateşlendi. Serum takılacaklar şimdi.
Alayım mı?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne oldu? Ne oldunuz?
Sabahtan beri donuyorum. Şimdi de ate ateşim çıktı.
Geçer inşallah, serum iyi gelir ya.
İnşallah. Bunu demeyeceğim, ne oldu diyeceksin.
Evet. Rabbim şifasını versin. Şimdi serum sıramızı bekliyoruz. Hemşire gelecek. E, idrar tahlili verdi annem. Biraz da enfeksiyonu yüksek çıktı. O yüzden serum gerekli gördü doktor. İnşallah tez zamanda şifa bulsun bu hanımlar. Hüma da okuldan gelince bir ateşliydi.
E, hemen yatmaya gitti.
Evet, okuldan geldi hemen. Dışarıda oynamaya giden kız hemen yatmaya gitti bugün.
Hüma yüzüme bakmıyor, hemen yatmaya gitti.
Of.
Ya diyorum Hüma daha beni hiç
Anne.
Bak karşılıklı
dinlemiyor.
Anne.
yatıyorlar bak.
Anne.
Gülüyorum ama üzülüyorum. Ya iyileşirsiniz hemen, bir an önce ayağa kalkın bakayım. Sizi böyle görmek istemiyorum.
Anne.
Onu yersen ateşin hemen geçecek.
Şimdi abla gelecek, pıt diye takacak. Ateşleriniz inecek.
Ağlarsam.
Ağla. Ağlayabilirsin, bir şey olmaz. Ama kolunu kımırdatmayacaksın, tamam mı?
Ağlama anam ağlama. Mavi yazma ağlama.
<laughs> Anne.
Mavi yazma pek güzel.
Annem iyileşmeye başladı serum takılmadan.
Ciğerimi dağlama. Öyle.
Hiç halin yok ama yüzünün feri kaçtı, hemen anlaşılıyor yani. Yüzünüzün feri kaçtı. Hanımefendiler.
Babaannem bugün burada mı kalacak?
Ha?
Babaannem burada mı kalacak?
Yok anneciğim, serum takılsın, evimize gideceğiz. Tamam mı?
Çabuk da hala onu.
Evet. Ağlaman geliyorsa ağlayabilirsin, tutma kendini. Tamam.
Ağlanacak bir şey yok ya.
Refakatçılar dışarı lütfen, kalabalık yapmayın.
Bir kişi girebilir. Anne ben... Anne duman neye geliyor buradan?
Serum geliyor.
Hayır, neye geliyor ama?
Ana ikimizinki de aynı. Yani kiminki önce bitiyor.
Bitecek mi burası?
Hı hı.
Yine kal.
Tamam, açıyoruz şimdi, hadi biz bir çizgi film açalım.
Ne? Benim tuvaletim var. Ne ya, çok sıkıldım.
Az kaldı Hüma'nın, anneminki akmadı, damar yolunda sıkıntı oldu. Tekrardan başka bir yerinden damar yolu açtı hemşire.
Görmüyor.
Ha, serum aldık. Serumu alınca iyi oldum ya.
Dün akşam hastanedeydik, bugün süt mayalıyoruz. İyi mi?
Ee, e, o, olacak o işler.
<laughs>
Boğazın gidiyor sürece.
İyi çok şükür ya, iyi oldular.
Anne çizgi film izleyebilir miyim?
İzleyebilirsin birazcık. Serumu yiyen ayaklandı.
Hayır geçti bu şey, bir şey kattılar ya onun içine.
Ha, Hüma bile diyor benim başımın ağrısı geçti. Ama hiç dinlenmedi bugün.
Sütümüz şeydi de düzeldi maşallah, sütümüz düzeldi. Herhalde inek doğ- yeni doğum yaptıydı. Biz bunları biliyor az çok.
Sen ilaçlarını da al. Yine iyi oldum diye ilaçları içmemezlik yapma.
Hmm.
Çünkü enfeksiyon çıkmış annem annemde.
E zaten var bende de.
Biraz yüksek.
Bizim kediler oraya çıktı.
E şeyimi tutunamayınca ben anlıyorum ki.
Annem hastanede ne istersin diye sorduk. O da pazı sarması istiyordu. Zaten daha hastaneye yatmadan önce de söylemişti.
Kuzu kavurması istemiyor. Pazı sarması istiyor.
Aynen, kuzu kavurması değil, pazı sarması.
Ne var?
Pişsin, onu da götürürüz müsait zamanımızda. Değil mi Çiğdem ablacığım?
Hı.
Sen nasılsın? <laughs>
İyiyim Allah'a şükür.
Daim şükür.
Şükür Allah'ım bugünlerimize.
Rabbim iyilik versin, güzellik versin.
Bugünlerimizi aratmasın Allah'ım.
Amin. Zorda kalan herkese dua ediyoruz. Bu videomuz da böyle olsun. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Bize abone olmayı unutmayınız.
Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.